Şimdi demiş ya Allah'ın melekleri yok. Şimdi bu devletin bile suç işlediğinde sana sorguları, seni sorguya çeken hakimleri yok mu? İnkar et bu devletinkini de inkar et. Hakimler yok mu? Polisler yok mu? Askerler yok mu seni hesaba çeken? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de hesaba çekileceksin. Hatta diyor ki hesaba çekilmeden evvel hesaba çekilini kendinizi. Hesap günü gelmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Ben nerede gidiyorum? Hangi yolda gidiyorum? Ya kardeşler, bu insanların cennete ya da cehenneme gitmeleri için ölmeleri mi lazım? Hayır. Sizin burada bilmeyen hiçbiriniz yok. Bu işi bilmeyen kimse yok burada. Niye? Selahattin diyor ki ben bu yola doğru gidiyorum. Lan bu yol nereye gidiyor? Gebze'ye. Bu yol nereye gidiyor? Çayırova'ya. Çayırova'nın yolu ayrı, Gebze'ninki ayrı. O yana giderse Gebze, bu yana gelirse Çayırova. Yahu sen nereye gidiyorsun Selahattin? Çayırova'ya gidiyorum. Ne tarafa gittiğini biliyor. Yahu arkadaş namazsız, niyazsız, oruçsuz, haksız bir yola doğru yürüyorsun. Bu yol nereye gidiyor? Cehenneme gidiyor lan. Nereye gidiyor işte? Önünde cehennem var. Yalan, haram, gıybet, dedikodu, sen, ben, şan, şöhret, şu bu.